Efendim Katre'ye hoş geldiniz. Hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Mühim bir muhabbet dersine çalışmayı sürdürüyoruz. Mühim neden? Çünkü Allah için sevmeyi öğreniyoruz. Allah için sevmek nasıl olabilir? Nefsimiz hesabına seversek bunu Allah hesabına nasıl çevirebiliriz? Yani sevdiklerimizi madem seviyoruz ve seveceğiz, nefsimiz adına mı seviyoruz, Allah için mi seviyoruz? Nefsimiz için seversek ne olur, Allah için seversek ne olur? Dünya ve ahirette neyle karşılaşırız? Bununla ilgili yazılan geniş, etraflıca bir muhabbet dersi. Risale-i Nur'da Sözler kitabında otuz ikinci sözün üçüncü mevkıfında sonlarında bir derstir. Ve biz o dersin dördüncü nüktesindeyiz. Buraya kadar olan kısımda muhabbetin ince nükteleri, sırları bize açıldı. Sevdiklerimizi Allah için nasıl sevebiliriz? Onun dersi verildi. Sonra Cenab-ı Hakk'ın esmasına nasıl muhabbet ederiz? O derse çalıştık. En son çalıştığımız ders bu sohbetimizden önceki çalışmalarımız noktayı nazarından söylüyorum. Biz muhabbette Cenab-ı Hakk'ın muhabbetini nasıl bulabiliriz? Yani Allah'ı nasıl sevebiliriz? Ve bu sevmeyi isimleri üzerinden nasıl keşfedebiliriz? O yolu kendimize nasıl açabiliriz? O derse çalıştık. Cenab-ı Hakk'ın isimlerine muhabbetin çok mertebeleri var. İsimlerin tecelliyatı adedince mertebeleri var aslında. Onlarla ilgili güzel, hakikaten kalbimizi ihtizaza getirecek derecede kuvvetli muhabbet dersine çalıştık. İnşallah Rabbimiz hakkıyla kendisini bu muhabbetle, bu öğrendiğimiz muhabbetle sevdirsin ve kendisine yaklaştıracak olan şeylerin sevgisiyle bizi rızıklandırsın. Allahümme erzukna hubbeke ve hubbe ma yukarribuna ileyk. Allah'ım bize sevgini ve sana yaklaştıracak olan şeylerin sevgisini nasip et. Duasıyla o derslerimizi okuduk. Şimdi dördüncü nüktede şöyle bir soru karşımıza çıkıyor. Bütün bu sevdiklerimizi Allah hesabına seversek, Allah için seversek bize bunun karşılığında ne var? İnsan umumiyetle ücretine nazar eder. Yani her yaptığından bir ücret bekler. İşte muhabbetine de bir ücret bekliyor adeta, bir mükafat bekliyor. Sevdiklerini Allah için sevmenin öldükten sonra insana kazandıracağı şey nedir? Dünyada ne kazandırır, ahirette ne kazandırır?
Bu iki cihetin birincisini birazcık konuştuk. Şimdi bu okuyacağımız nüktede öldükten sonraki hayatımızda sevdiklerimizi Allah için sevmemizin mükafatı ne olacak? Ne bulacağız? O ders açılacak bize. Diyorsun, benim taamlara, nefsime, refikama, valideynime, evladıma, ahbabıma, evliyaya, enbiyaya, güzel şeylere, bahara, dünyaya müteallik ayrı ayrı muhtelif muhabbetlerimin Kur'an'ın emrettiği tarzda olsa neticeleri, faydaları nedir? Dünya ve ahirette faydası nedir yani? Eğer Kur'an'ın emrettiği tarzda sevebilirsem bu saydıklarımı, ki bu meşru muhabbettir, bundan ne kazanacağım? Dünyada ne kazanacağım? Ahirette ne kazanacağım diye. Bu suale cevap veriliyor. Bismihi Sübhane ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih diyerek, Rabbimizi tesbih ederek, onun hamdini yaparak sözlerimize başlayalım. El cevap, bütün neticeleri beyan etmek için büyük bir kitap yazmak lazım gelir. Şimdilik yalnız icmalen bir iki neticeye işaret edilecek. Kur'an'ın emrettiği tarzda sevdiklerimizi seversek ne kazanacağımıza dair bir iki netice. Fakat bu neticeler yazılsa büyük bir kitap yazılması gerekiyor idi. Fakat bu kadar yazılacak. Bu kadarı söylenecek. İnsan kıyas yoluyla diğer neticeleri kendisi belki bulabilir, hissedebilir yahut daha sonra yaşadığında görebilir. Evvela dünyadaki muaccel neticeleri beyan edilecek, sonra ahirette tezahür eden neticeleri zikredilecek. Hani meşru bir muhabbeti eğer bulabilirsek, sevdiklerimizi meşru bir tarzda sevebilirsek, meşru demek ne demek? Kur'an'ın emrettiği tarzda, Kur'an'ın istediği tarzda sevebilirsek, elemsiz bir lezzet, yani acısız bir lezzet ve zevalsiz bir visal bulabiliriz demiştik. Esasında dünyevi en büyük neticesini yer yer biz zikretme, zikrederek geldik. Burada dünyadaki başka bir kısım muaccel neticeler beyan edilecek. Sonra ahirette tezahür eden neticeleri zikredilecek. Önce dünya, peşin ücret, peşinciyiz çünkü. Peşin ücretini zikredip sonra ahirette görünecek olan neticeler burada sayılan sevdiklerimiz üzerinde gösterilecek. Sabıkan beyan edildiği gibi Ehli gaflet ve ehli dünya tarzında ve nefis hesabına olan muhabbetlerin dünyada belaları, elemleri, meşakkatleri çoktur. Sevdiklerimizi ehli gaflet gibi, ehli dünya tarzında ve nefis hesabına seversek, müminler olarak dünyada bunun çok belası, çok elemi, çok meşakkati vardır. Daha önce bunlar yer yer beyan edilmiş idi. Safaları, lezzetleri, rahatları azdır. Yani çok az, cüz'i bir lezzet, fakat sonrasında büyük bir acı, elem, meşakkat, keder. Değmez dedirtiyor yani. Bir üzüm yedirir, yüz tokat vurur. Bir üzüme yüz tokat yenir mi? Bir üzüm için yüz tokata razı olunur mu? Ama ehli dünya, ehli gaflet tarzında seversek sevdiklerimizi bu mukadderdir yani, kaçınılmaz. Bunu yaşarız. Bir üzüm yeriz, yüz tokat yeriz arkasından. İnsan akıllıysa bunu yapmaz. Fakat işte gaflete düşerse yapar, gafletle sersemlemişse yapar, dünyaya çok bağlanmışsa yapar. Çünkü burada aldığını kendisine kâr sayar ve burayla sınırlı düşündüğü için sonrasına beklemeye tahammülü yoktur. Çünkü sonrası yoktur ehli dünya için. Hep burada dolayısıyla lezzetini bu şekilde kederli, elemli de olsa takip eder. Safaları, lezzetleri, rahatı az, elemi, belası, meşakkati çok olsa da yine de onu takip eder. Mesela şefkat, aciz yüzünden elemli bir musibet olur. Öncelikle gayrimeşru bir tarzda muhabbetin cezası gösterilecek, sonra müsbet olan tarafı söylenecek. Yani öncelikle biz sakındırılacağız. Şöyle sevmemeliyiz diyecek bize bu ders. Şu şekilde yapma. Çünkü böyle yaparsan sonrasında çok büyük bir bela ve meşakkat seni bekliyor diyecek. Önce sakındırma yapacak, sonra yönlendirme yapacak. Bu derse dikkat edelim. Dersin usulü de böyle gelmiş. Şefkat, aciz yüzünden elemli bir musibet olur. Muhabbet, firak yüzünden belalı bir hirkat olur. Yakıcı bir azap olur. Lezzet, zeval yüzünden zehirli bir şerbet olur. Kim bunları tatmak ister? Kim bunları başına musallat etmek ister? Şimdi mesela eğer gayrimeşru bir tarzda şefkat ediyorsak, aciz yüzünden elemli bir musibeti buluruz başımıza.
Şefkat ettiğimiz şeylerdeki gördüğümüz ihtiyaçlar, acılar, sıkıntılar, biz ona şefkatimiz nispetinde bize de sirayet eder ve aczimiz var, yetişemiyoruz. Ondaki o hali kaldıramıyoruz. Çok sevdiğiniz birisi hastalanmış, amansız bir hastalığa düçar olmuş. Eğer Allah'ı düşünmüyorsanız, ahireti bilmiyorsanız, tanımıyorsanız, düşünmüyorsanız, inanmıyorsanız, aciz yüzünden o hissettiğiniz şefkatle kahrolur gidersiniz. Daha ölmeden ölürsünüz. Mesela şefkatiniz var çünkü. O sebeple ehli dünyanın, ehli gafletin muhabbeti aslında başına bela olur. Şefkati başına musibet olur. Ve lezzeti zeval yüzünden zehirli bir şerbet olur. Şefkat, muhabbet, lezzet gibi nurani tezahürler, insan kalbinden çıkan nurani hissiyat, bakınız neye sebep oldu? Bu nuraniyet, ulviyet kayboldu, tam tersi insanın başına bir bela, bir musibete dönüştü. Şefkat aciz yüzünden elemli bir musibet olur. Neye şefkat ediyorsunuz? Fakat hangi şeyine yetişebiliyorsunuz? Düşünün. Yetişemediğiniz yerlerde başınıza bir acıklı musibete dönüyor. Muhabbet ettiniz. Firak yüzünden belalı bir hirkat oluyor. Birbirini ne kadar seversen sev, sonunda ayrılacaksın. Bunu bilmek o muhabbeti belalı, yakıcı bir azaba çeviriyor. Onun için aşıklar maşukundan ayrılma korkusuyla muhabbetin lezzetini kaybediyor bazen. Ve gitgide dikkat edersek mesela bir bağımlılık ilişkisine de dönüşebiliyor. Kaybetme korkusu yüzünden hatta birbirlerine hayatı darlaştırabiliyorlar. O muhabbet aslında ayrılık korkusu yüzünden lezzeti kaybolmuş, yakıcı bir ateşe dönüşüyor yani. Sevdiğinizden ayrıl, ayrılacağınızı düşündüğünüz an kahrolursunuz. O sevgi sizin başınıza bakınız böyle bir ateşe dönüyor. Bunlar aslında gafletle sevilirse böyle. Yani sevdiğiniz ne olursa yalnız. Muhabbet deyince biz muhabbet ettiklerimizi yukarıda saymıştık. Soruda geçti. Yani sevdiğimiz her şey, hayatımızla bağlı sevdiğimiz her şeyi kastediyoruz. Yoksa buradaki aşıklar ve maşuklar meselesi hani sadece iki cinsin karşılıklı birbirine gösterdiği his değil. Günümüzde çok konuşulan aşktan söz etmiyoruz. İnsan evladını da aşk derecesinde sevebilir, anne babasını aşk derecesinde sevebilir, dünyayı aşk derecesinde sevebilir vesaire. Gençliğini aşk derecesinde sevebilir, hayatı aşk derecesinde sevebilir.
E fakat şimdi sevdiklerini eğer onlar e, insansa mesela e, onlardan ayrılmak korkusu yüzünden muhabbeti hissedemez hale geliyor. Muhabbet ateşe dönüyor. E, lezzet peki eğer gafletle olursa, dünyalılar gibi olursa, lezzeti sadece dünyada ve nefisle alınan şey zannediyorsa, nefsin bir rızkı zannediyorsa, sadece nefisle lezzet alıyorsa, kalbi ve ruhi lezzet makamına yükselememişse, zeval yüzünden zehirli bir şerbete dönüyor aldığı lezzetler. Hani bu maddi ve süfli lezzetlerde, nefsani lezzetlerde hakikaten zeval yüzünden sonunda kalan acıdır. İnsanın içinde buruk bir acı kalıyor. Zeval yüzünden. Çünkü tattığı her lezzetin bitmesi nefsani ise ve nefsiyle ise yahut kalbi bile olsa o bile süflileşiyor. Neden? Çünkü sonrası yok. Kesiliyor. İnsan kalbi neyi severse onda bir ebediyet tevehhüm ederek sever. Yani onu sonsuz olarak kendisiyle kalacak diye sever. Kalmayacaksa sevemez. Fakat kalmıyor. Eğer gaflet ehli ise, Allah'ı tanımıyor, ahirete inanmıyorsa, kalmıyor ama öyleyse o gidiş yüzünden bütün lezzetler sona ermesi yüzünden insana zehirli bir şerbet oluyor. Tadarken güzel de zehirli şerbet sonra ne yapar? Karın sancısından insanı kıvrandırır, hatta bazılarını öldürür. Onun için zaten hani şair demiş, benim çok zikrettiğim bir söz var biliyorsunuz. Ağlarım hatıra geldikçe gülüştüklerimiz diye. Yani gülmeler ağlamalara inkılap ediyor. Gülerken aldığın lezzet o güldüğün anların bitmesiyle zehirli bir şerbete de dönebiliyor. Yani bu masumane bir hüzünden ziyade eğer nefisle olmuşsa yahut kalp ve ruhun lezzeti de nefsanileşerek aşağı düşmüşse yahut imansızlıkla mesela kararmışsa ve o lezzet zıttına inkılap etti, zehirli bir şerbet oldu. Kim bunları tatmak ister? Bunlar dünyada böyle. Yani gafletle olursa, ehli dünya tarzında olursa, Allah'ı düşünmeden, ahireti düşünmeden olursa şefkat, muhabbet ve lezzet insanın başına bela olur. Dünyada daha, ahirette ise Cenab-ı Hakk'ın hesabına olmadıkları için ya faydasızdır veya azaptır eğer harama girmişse.
Şimdi mesela yaşadığı anlar Cenab-ı Hakk'ın izin verdiği şeylerle yaşanmışsa tamam, orada belki bir sorumluluğu olmaz da faydası da yok ama. Ahbaplarınızla, dostlarınızla buluştunuz ey ehli dünya, güldünüz, eğlendiniz. O anda lezzet aldınız, ayrılınca o lezzet bitti. Ahirette hiçbir faydası yok. Ahbaplarınızla çok bir araya geliyordunuz, çok eğleniyordunuz, çok gülüyordunuz. Burada da sizi güldürelim denilmeyecek yani. Faydası yok. Bunlar, bunlar işin aslında meşru tarafı. Yani ehli dünyada olsa ahbaplarıyla gülmesi, eğlenmesi güzel. Onda bir yanlışlık yok. Lezzet alması da güzel. Fakat ahirette faydası yok. Eğer içine haram karışmışsa o alınan lezzetlerin, o zaman dahası var. Faydasız değil, tam tersi. Faydasızlıktan öte yani, tam tersi demeyeyim. Faydası yok tamam da aynı zamanda daha ötesi azaptır. Sorumluluğu da muciptir. Cenab-ı Hakk'ın yasakladığı tarzda olursa o da zaten cezayı muciptir. Yani demek ki ya bad-ı heva uçup gidiyor veya boynuna günahını bırakmış ağırlaştırıyor. İkisi de beladır yani. İkisi de dediğim gibi insan için zarardır. Faydasız gittiği zaman da boşuna harcamışsın çünkü ömrünü. O, o, onun teessüfü kalır içinde. Onun yazığı kalır içinde. Yazık ki ömrümü böyle boş işler için harcadım gittim diye insan hayıflanır. Eğer bir de harama girdiyse, ehli dünya tarzında sevdiklerini severek bir de harama da girdiyse, o zaman da başına azabı çeker ve azabı bulur. Sual: Enbiya ve evliyaya muhabbet nasıl faydasız kalır? Şimdi yukarıda hani sevdiklerini sayarken enbiya ve evliya da geçti ya. Tekrar okuyayım mı? Hatırlayalım. Diyorsun benim taamlara, nefsime, refikama, valideynime, anne babama, evladıma, ahbabıma, evliyaya, enbiyaya, güzel şeylere, bahara, dünyaya müteallik ayrı ayrı muhtelif muhabbetlerimin Kur'an'ın emrettiği tarzda olsa neticeleri, faydaları nedir diye sorulmuştu. Bu arada Kur'an'ın emrettiği tarzda olmazsa ne olur? Onu zikrediyordu ve sakındırmak için bunu tasvir ediyordu. Tam bu noktada hatırladık. İyi ama yukarıda bir soruda şey geçmişti. Ee, Enbiya ve Evliya geçmişti. Onları da gayrimeşru sevmek mümkün mü?
Evet, mümkün. Ve vaki oluyor yani. Enbiya ve evliyaya muhabbet nasıl faydasız kalır peki? Hatta belki cezayı mucip olur. Niye böyle sevdiniz diye. El cevap. Ehli teslisin İsa aleyhisselama ve Rafizilerin Hazreti Ali radıyallahu anh'a muhabbetleri faidesiz kaldığı gibi. Daha önce yer yer makam münasebetiyle bu örnekleri zikretmiştik. İsa aleyhisselamı ehli teslis, yani tevhidi bozup İsa aleyhisselama velediyet isnat edenler İsa aleyhisselamı çok seviyorlar. Öyle görünüyor. Bazı İsa aleyhisselam için belki ruhunu feda eder. Onu andığında belki içi titriyor. Doğru, çok seviyor ama boşa gidecek. Ve dahası belki sorumluluğu mucip olacak. Çünkü sevme şekli yanlış. Keza İslam dairesinde de evliyaya muhabbetin gayrimeşru bir tarzda olabileceğini gösteren örnek Hazreti Ali'ye karşı Rafizilerin gösterdiği muhabbettir. Onlar da bir kısmı Hazreti Ali'ye uluhiyet isnadına kadar gittiler. Hulul akidesiyle, batıl bir akideyle Hazreti Ali'yi sevdiler. Yani Allah Ali'de göründü diye yoldan çıktılar haşa bu şekilde. Hani bu e, kelamcıların üzerinde çok durdukları ete kemiğe bürünme gibi tabirler mesela e, problemli sevgilerin ifadesidir. E, Allah ete kemiğe bürünmez çünkü. Bu şekilde Allah'ın kelamı da öyle. E, bu iki örnek bizi, biri İslam dairesinden evliyaya karşı, biri İslam harici daireden, yani diğer semavi dinlerden Hazreti İsa'ya karşı. Başka bazı yerlerde hatırlatıldığı için biz de burada ekleyelim. Bir kısım Yahudilerin de Üzeyir Aleyhisselam'a gösterdikleri muhabbet mesela, o da faydasız kalacak. Onu da buna eklemekte bir yanlışlık olmaz. Çünkü onların da bir kısmı Üzeyir Aleyhisselam'a velediyet isnat ederek seviyorlar. Yani Allah'ın oğlu diyerek haşa seviyorlar. Lem yelit ve lem yulet akidesine doğrudan doğruya Kur'an'da açıkça bildirilen Allah'ın doğmadığı ve doğurmadığı e, hakikatine zıt bir söz söylemiş oluyorlar ve o şekilde seviyorlar. O sevgi Allah'ın nebisini de sevmek olsa yine boşunadır ve sorumluluğu gerektirir. Yani sonunda cezayı çektirir. Demek ki enbiyayı ve evliyayı Kur'an'ın emrettiği tarzda sevmek lazım. Taşkınlık yapmamak lazım. Dikkat edelim yalnız, enbiya içerisinde İsa aleyhisselam, evliya içerisinde de Hazreti Ali Efendimiz biri birine Resul-i Ekrem aleyhisselatü vesselam tarafından nispet edilmiştir. Yani İmam-ı Ali Hazreti İsa'ya nispetle uyarılmıştır. Efendimiz aleyhisselatü vesselam bir gün İmam-ı Ali'yi, daha doğrusu onun muhabbetiyle yoldan çıkacak olan topluluğu onun üzerinden ikaz etmiştir. Ya Ali, seninle iki taife helakete gider. İki topluluk e, zarara uğrar, yoldan çıkar buyurmuştur. İşte Hazreti İsa'ya e, ehli teslisin muhabbetinde olduğu gibi bir kısım rafiziler böylece severek yoldan çıktılar. Manidardır. Bir parantez açıp şu hikmetli meseleyi nazarlarınıza arz edeyim. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bir hakkın Habibi Ekrem ünvanına sahip olduğu için, ubudiyetiyle makamı mahbubiyete kadar yükseldiği için, o Habib ve mahbub olduğu için, enis ve munis olduğu için onunla ünsiyet edilir ve onun ünsiyeti kimseye zarar vermez. Ona karşı gösterilen dostluk kimseye zarar vermez. O Habib ve mahbubtur, sever ve sevilir, en çok sevilendir. Onu sevmek de kimseyi yoldan çıkarmamıştır, çıkarmaz da. Çünkü o Cenab-ı Hakk'a ubudiyetiyle yaklaşmış ve yakınlaştırılmış, akrebiyet sırrının fevkalade inkişafına mazhar olmuş, Habibi Ekrem olmuş. Ubudiyetiyle makamı mahbubiyete kadar yükselmiş ve kendisi makamı mahmuda erdirilmiş. Ki o büyük bir hakikatin ucu ve dalıdır biliyorsunuz. Makamı Mahmud, mevzumuz o değil ama ben hatırlatmalar yapıyorum. Peygamber Efendimiz'i sevdiği için yoldan çıkan bir topluluk yoktur yani. Tarihte böyle bir kayda geçen topluluk yoktur. İstisnalar olabilir mi? Ferdi olarak belki vardır. Yani Peygamber Efendimiz'i Kur'an'ın emrettiği ve sınırladığı tarzda sevmekten uzaklaşıp Allah'ın istemediği tarzda seven fert olarak belki vardır. Ben hiç işitmedim. Olacağını hiç ama ihtimal vermiyorum. Neden? Çünkü bu muhabbet doğrudan doğruya muhabbeti ilahiyeye aittir ve doğrudan doğruya onun hesabınadır. Peygamberimizi sevmek Allah'ı sevmeye götürür ve onun vesilesidir. Dolayısıyla o kimseyi yoldan çıkarmaz. O muhabbet kimseyi yoldan çıkarmaz.
Yani burada biz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın muhabbet-i ilahiyenin parlak ve mükemmel bir aynesi olduğunu da tekrar temaşa ediyoruz. Ve o zata bütün kainatın zerreleri ve onların birleşimleri adedince ve vücudumuzun bütün zerreleri ve hücrelerimiz adedince salatü selam getiriyoruz. Onun muhabbetiyle ihtizaza gelen bir kalp diliyoruz Rabbimizden. Ta ki muhabbeti Resulullah'la, muhabbeti Habibullah'la kendi muhabbetine vasıl olalım. Onun muhabbetiyle çünkü muhabbeti ilahiyeye vasıl olunuyor. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl denilmiş o sebeple. Eğer o muhabbetler Kur'an'ın irşad ettiği tarzda ve Cenab-ı Hakk'ın hesabına ve muhabbeti Rahman namına olsalar, o zaman hem dünyada hem ahirette güzel neticeleri var. Evet, bu neticeleri konuşmaya başlayacağız. Allah'ın Kur'an'da emrettiği tarzda sevdiklerimizi sevebilirsek ve o sınırlar içerisinde tutabilirsek, Kur'an'ın irşad ettiği tarzda ve Cenab-ı Hak hesabına Rahman'a muhabbet namına sevebilirsek sevdiklerimizi, o zaman dünya ve ahirette çok güzel neticeler kazanacağız. Neler kazanacağımızı örneklerle inşallah okumaya devam edeceğiz. Bugün vaktimizi, vaktimizin sonuna geldik ve burada duracağız. İnşallah önümüzdeki katrede tekrar buluşup muhabbet üzerine muhabbeti sürdürelim. Davet ediyoruz. Hepinizi Allah'ın birliğine, rahmetine ve muhabbetine emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.